Tuzla TV ekranlarından ve Orhan Muş'la Var Mısın programından herkese bir kez daha selamlar, sevgiler ve saygılar. Bu haftaki konuklarımızdan bir tanesi İMİAD Başkanı ve Tim Forklift Yönetim Kurulu Başkanı sevgili Görkem Durmuş Beyler. Kendisiyle hem iş dünyasını hem ekonomiyi, biraz da siyaseti konuşacağız, sohbet edeceğiz. Hoş geldin Görkem.
Hoş bulduk. Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkürler. Sağ olun. Siz iyisiniz.
İyidir, çok şükür. Koşturuyoruz işte hep beraber. İşler, güçler bir şekilde hareket ediyoruz. Ne var yok?
Şükür. Çalışıyoruz. Ekonomi için.
İş dünyasının içinde olan bir insansın.
Evet.
Aynı zamanda da İMİAD diye sizin özellikle bu iş makineleri, istif makineleri üzerine bir derneğiniz var.
İstif makineleri üzerine bir derneğimiz.
İş dünyasında zaten aktif bir şekilde hareket ediyorsun.
Doğru.
Derneği de aktif olarak kullanıyorsun.
Evet.
Ne olacak bu ekonominin hali diye bir sorsam. Ne dersin?
Yani tabii burada bakış açısı önemli. Ekonominin nereden baktığımız önemli. İhracatçı mı ithalatçı pozisyonuna baktığımız zaman ithalatçı pozisyonda ekonomi iyi. İhracatçı pozisyonda ekonominin hali ortada. Bu kurlarla, bu döviz sabit kurlarla nereye kadar dayanabiliriz bilmiyoruz.
Şimdi sektörde her ne kadar böyle atıyorum örnek olarak beni lütfen yanlış anlama, bir bankacılık gibi, bir ağır sanayi gibi veya otomotiv sektörü gibi önde böyle gözükmeseniz dahi arkada ciddi bir birikim var ve ciddi bir insan sayısı da var.
Evet. Doğru. Doğru. 1 milyar dolarlık bir işlem hacmimiz var.
Ciddi bir işlem hacmi var.
Yıllık.
Sizin üretimde girdi olan maliyetlerinizden bir tanesi de tabii ki işçilik.
İşçilik, evet.
Nasıl bunun altından kalkabilmeyi düşünüyorsunuz? Ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Yani çok yapılacak bir durum yok tabii, bu dönemi atlatabilmek için elimizden geleni yapıyoruz. Şu an hazır yiyoruz. Hazır yemeye de devam edeceğiz. Öyle gözüküyor. 1-2 sene daha burada ne denir, vatan millet için belirli pozisyonları, belirli şeyleri korumamız gerekiyor. Zam yapmamaya çalışıyoruz ürünlere. Ama işçilik seviyelerinde işçiye zammı vermek zorundayız. Eleman yetiştirmek çok zor. Elemanlar, özellikle kalifiye eleman sıkıntılarımız zaten çok. Derneğin de zaten ana hedeflerinden biri buydu. Kurulma amacımız buydu. Burada asgari ücretten ya da çok asgari ücretle çalışan elemanımız da yok aslında ama tabii dolaylı yoldan
Yani genel olarak zaten piyasada baktığın zaman asgari ücretle aslında çalışan insan sayısı az.
evet az var. Yani 8 milyona yakın bir insan var ama bizim sektörümüzde asgari ücret sayısı Vurulduğu zaman orana %10 civarındadır.
Benim de çeşitli sektörlerden duyduğum kadarıyla asgari ücretle çalışan pek kimse işin özü yok gibi gözüküyor.
Yok.
Yalnız şimdi az evvel şöyle bir şey ifade ettin. Çok da güzel bir şey söyledin. Maliyetlerimizi minimize etmeye çalışacağız dedin ama benim bildiğim kadarıyla kendi alanım da itibariyle biliyorsun ben bir dış ticaret uzmanıyım.
Doğru. Evet.
Türkiye'deki imalatın veya Türkiye'de kullanılan malzemelerin birçoğu ithal girdi olarak şey yapıyor.
İthal'a dayalı ihracat açısı.
Şu an kur sabit olmasından dolayı bir nebze hani bu yorumu yapman gayet mantıklı ama kurun hareketlendiğini de düşünürsen ki yıl sonu içinde çeşitli yorumlar geliyor. Buradaki yükselişten sana düşen nasibe bakıldığında üretimde girdi maliyetlerini nasıl minimize etmeyi düşünüyorsun?
Şimdi biz kendi sektörümüzde hesapladığımız zaman bizim için aslında satış esaslı ve servis esaslı firmayız. Biz genelde fabrikalara çalışırız.
Ağır sanayiyle çalışıyorsun diyor.
Ağır sanayiyle çalışıyoruz.
Ağır sanayi.
Hafif sanayiyle, gıdayla vesaire. İhracatçının çalışması lazım. İhracatçı çalışırsa zaten biz de otomatikman yanında beraber çalışıyoruz. İthalatçı burada birazcık sıkıntıya girecek ama bizim de zaten devlet politikası ülkenin şeyi ithalatçı birazcık daha böyle frenli hareket ettirme üzerine kurulu bir şeyimiz var.
Beni burada düşündüren tek bir şey şu.
Ama
Yıllardan beri bakıldığında Türkiye'nin ihracatı ithalata dayalı olması.
doğru. Ham maddeden.
Yani yurt dışından getiriyoruz, burada elleştiriyoruz, işliyoruz ve tekrardan gönderiyoruz. Bütün sektörlerde bundan bir şekilde nasibini alıyor. Denizcilik sektörü de alıyor, sizin sektörünüz de alıyor, tekstil sektörü de alıyor.
Hepsi.
Sadece burada o dengeyi kurmakta ben şahsen biraz zorlanıyorum. Onu anlamakta biraz zorlanıyorum ama diyeceğim tek bir şey var. Allah yardımcınız olsun. Allah hepimize de yardımcısı olsun.
Aynen.
Dernek faaliyetleri nasıl gidiyor?
Derneğimiz iyi gidiyor. 200'e yakın iş adamımız var.
Süper.
Eğitim faaliyetleri üzerine ağırlık veriyoruz. Kalifiye eleman üzerine ağırlık veriyoruz. Kalifiye elemanları yetiştirmek için bir nezi projelerimiz var. Haydarpaşa Endüstri Meslek Lisesi ile bir protokol imzaladık.
Oraya gelecektim ben de.
Önümüzdeki ay işlemlerin bitmesi bekleniyor. Orada güzel bir sınıf açıyoruz. Öğretmenlerin yetiştirilmesi, bu yetiştirilen öğretmenlerin öğrencileri yetiştirme süreçleri var. Uzun bir süreç ama sene sonu bir 120 öğrenci sektöre kazandırmayı hedefliyoruz.
Süper. Süper.
Her sene 120 120 devam eder. Proje başarılı olursa 7 bölge 7 okul bir planımız var. Protokolde böyle bu tarz şeyler hesaplıyoruz. Tabii dernekçilik birazcık Türkiye'de biliyorsunuz birazcık daha şeydir böyle hani bir araya gelip loca gibi haline getirir.
Ya ilk bakışta hani ilk kelamda dernek dediğinde hani dediğin gibi bir loca.
Loca gibi kullanılıyor ya da birazcık daha farklı.
Ama sizdeki durum biraz daha farklı.
Biz bütün kaynaklarımızı eğitime açık harcıyoruz. Bazı iş arkadaşlarımız burslar veriyor. Biz şirket olarak burslar veriyoruz.
Derneğin kasasında para tutmayı pek doğru bulmuyoruz. Yani sadece maliyetler kadar paramız var. Onun haricinde tüm paramızın tamamı öğrencilere harcanıyor.
Yani İMİAD'ın asli dernek olarak asli görevlerinden bir tanesi de sadece sektör olarak bakmamak gerekiyor ama insan yetiştirmek, nitelikli iş gücünü yetiştirmek.
Evet. Nitelikli iş gücü.
Bu da harika bir şey çünkü zaten şu anki problemlerinin başında da nitelik ve nicelik geliyor diye düşünüyorum.
Doğru.
Bu ne zaman kurdunuz dernek?
2 yıl oldu.
Süper.
2 yıl oldu. Bir senedir aktif faaliyetteyiz. Çok fazla bir şey alamadık. Hızlı atraksiyonlar alamadık. Sadece eğitim ağırlığı verdiğimiz için aslında derneğin çok konuşulacak bir şey kısmı kalmıyor iş adamları nezdinde. Amacımız dediğimiz gibi sadece sektörü ayakta tutabilmek üzerine. Zaten tek derneğimiz var. Bize yakın bir dernek daha var ama bu da distribütör derneği. Bizdeki mevcut üyeler zaten bu tarafa üye olamıyor. Üye olamadıkları için bizim dernek biraz kendi kulvarında önü boş bir şekilde, hızlı bir şekilde büyüyerek ilerliyor.
Harika bir düşünce.
Evet.
Bir sektörün kendi derneğini kurup dernek içerisinde de hani sadece öyle dernek adı altında durmayıp insan yetişmesine, liyakat ve nitelikli, nicelikli insanlar yetiştirmesi muhteşem bir şey.
Doğru. Teşekkürler.
Ümit ediyorum ki bu az evvel bahsetmiş olduğum gibi 7 bölgeye de bunu yayabilirsiniz. Nice nice, nice nice kıymetli gençler aşağıdan geliyor sonuçta yani.
Niyetimiz bu. Yani şu an doğru.
2025 nasıl görüyorsun?
Hızlı görüyorum.
Hangi açıdan? <laughs> Hızlı derken.
Yani <laughs> ya şey gibi düşün, ekonomi şu an bir lastik gibi. Aşağıdan çekip bir aşağıdan tutuyor şu an.
Evet.
Ama ülke ilerliyor.
Evet.
Yani bu lastik ya kopacak ya bırakılacak.
Bırakıldığında
İki seçenek var. O yüzden 2025 ve 2026 bunun şeyi olacak. 2025 sene sonra bu işin.
kredilerin açılması herhalde, yani daha doğrusu kredilerin rahatlaması herhalde biraz sektörünüzün de işine gelir gibi düşünüyorum.
Kredilerin açılması çok böyle kredilerin açılması aslında burada krediler iki türlü. İşveren kredisi mi, bireysel krediler mi? Önemli olan bu. Bireysel kredilerin açılması her zaman sektörleri hızlandırır. Çünkü bireysel kredi anlamı harcama, tüketim artar.
Evet. Tüketim. Tüketim başlıyor.
Tüketim arttı mı dolaylı yoldan her şey artar. İnşaat sektöründe kredilerin açılması bizi çok fazla etkilemiyor açıkçası sektör olarak. O yüzden ihtiyaç kredilerinin ve KOBİ kredilerinin işte ne denir, KOSGEB kredilerinin falan açılması gerekiyor. Teşviklerin açılması gerekiyor. Teşvikler açıldıktan sonra zaten sektör hızlı bir şekilde, tüm sektörler hızlı bir şekilde ilerleyecek diye düşünüyorum.
Peki hem İMİAD olarak aynı zamanda kendin yönetim kurulu başkanlığı yaptığın şirketin açısından da bakıldığında gelişimle odaklı yapmış olduğunuz bir çalışma var mı?
Yani biz mesela dünyada bu sektörde kaçıncı sıradayız? Mesela enerji sektöründe atıyorum 3.
Forklift
Gemi inşaatı 5.
sektöründe çok arkalardayız. Çünkü bizde yaklaşık forklift 4-5 yıldır fark edilen bir durum. Bu da tabii vardı da iş gücü biliyorsun birazcık daha böyle hani ya patron 50 kiloluk bir şey kaldıramıyorum, kaldırmıyorum diyemiyordun.
Daha evvelden yok muydu forklift? <laughs> Evet.
Yeni kuşakla birlikte, evet, yeni kuşak gelince yeni kuşak ben bunu kaldırmam dediği için işveren mecburen forklift'e dönmeye başladı.
Anlayış değiştikçe, evet. Anlayış değiştikçe sektörlerin önündeki farklılıklar da açılıyor.
Evet. Gelişim olarak da tabii bunu üretmemiz gerekiyor. Üretilmediği sürece çok bir gelişim sağlamıyor. Türkiye'de 2-3 firma bunu üretiyor. Tabii bunlar da Çin odaklı, Çin menşeli makinelerin kopyalarını yapıyorlar. Bizim Avrupa menşeli makine seviyesine gelmemiz sadece devlet desteğiyle ve devlet otoriteyle olur. Bu da şu an için öyle bir algı yok.
Teknik olarak çok mu zor? Ya bugün Türkiye'de ciddi bir iş gücü var.
Zor. Zor.
Birçok şey de yapabiliyoruz.
Zor. Yani savunma sanayine aktarılan zihinler gibi zihinler lazım.
Ama sektörde bunu
Bu zihin bu tarafa dönmezse, yani forklift dışarıdan bakıldığında bir demir parçası gibi dursa da
değer mi görmüyor demek istiyorsun?
mekatronik bir makine aslında.
Mantalitede değer mi görmüyor demek?
Değer görmesi lazım. Yani satma, biz bunu üretip satmamız üzerine projeler geliştirmemiz lazım ama Çin gerçeği varken bu da çok zor olacak. Çin çünkü teknolojisini çok ilerletti. Önceden Avrupa makinelerin pazarları %90'lardayken şu an %50'lere kadar düşmüş durumda.
Anladım.
Domineyi Çinliler şu an yapıyor.
Çin ama zaten birçok sektörde zaten üretimde dünyada lider. Amerika Başkanı Donald Trump bile sürekli aynı şeyi söylüyor.
Şu anti-dumpingler geldiği sürece tabii
Üretimde geriye dönün diyor yani. Kendi ülkenize gelin diyor. Kendi markalarınıza.
Avrupa'da da şu an anti-dumping geliyor bazı ürünlerde. Forkliftlerde çok bu kadar yüksek değil ama ek vergiler. Tek korkumuz işte Çinli bir firmanın gelip Türkiye'de fabrika açması olur. Yerli üretici için konuşuyorum yani.
O yerli üretici hakkında.
Evet, Çinli bir firma burada gelip montaja başlarsa yerli üretici biter.
Dernek bazında bakıldığında global olarak böyle bir düşünceniz var mı? Birleşip de hani bir böyle bir marka oluşturmak, bir markayı yaratmak,
Bünyemiz içinde çok fazla distribütörler de var, ithalatçılar da var, servisler var, bayiler var. Herkesin kendi bir markası var, bir şeyler yapılıyor. Böyle derneğin yani kişisel güçler ya da pazar elde etmek için tutulması ben doğru bulmuyorum. Benim başkanlığım döneminde de böyle bir şey olacağını düşünmüyorum. Derneğimizin asıl amacı eğitim, eleman. Ana konum bu.
iş gücü yetiştirmek yani.
Ama evet, bunun dışına çıktığı zaman birazcık daha böyle patron localarına dönmeye başlıyor. Diğer derneklerden bir farkımız kalmıyor aslında açıkçası.
Orada da haklısınız. Sektörün teknolojileri nasıl?
Teknolojimiz aslında biz sektör olarak, sektör teknolojisi Türkiye'de şu an halihazırda konuşulan araba teknolojisinden daha ileride bir durumdayız. Bizim 1980 model makinelerimiz akülü. Şu an bakıyorsunuz akülü araçlar daha yeni yeni faaliyete giriyor.
Evet.
Bizim sektörde çalışan ustalarımızın pek çoğu işlerini bırakıp işlerden ayrılıp bu araba tamir firmalarına girmeye başladı. Yani o kadar iyiyiz aslında. Kendi bulunduğum şirketlerimden bir tanesi de zaten bu akülü araçlardan tamiriyle, hibrit araç tamiri, batarya tamiri vesaireler yapıyor. Biz konuya ve sektöre hakimiz. Bunun arkasında teknoloji için dediğim gibi devlet desteği gerekiyor. Yoksa öteki türlü biz hala başkalarının ürettiğini tamir eder ve servisini veririz. Bakımını yaparız.
Belki bu finansal piyasaların rahatlamasıyla sizin de önünüz açılır ve daha farklı bakış açılarına sahip olabilirsiniz.
Yani bir makine devrimi gerekiyor Türkiye'de. Makine Federasyonu bununla ilgili çalışmalar yapıyor. Sayın Adnan Dalgakıran bu konuda öncü bir adam. Ama forklift tabi bakıldığında çok böyle Türkiye'de halihazırda çalışan forklift sayısı 350 bin civarı. 300 düşük değil ama pazar talebi 600 bin olması lazım.
Düşük mü bu rakam?
Her geçen gün gelişiyor.
Önü açık yani.
Evet.
Sektörün önü açık aslında.
Makaslı platformlarda da aynı durum söz konusu. Onlarda da mesela bir pazar boşluğu var. Onlar da ilerliyor. Yani 600 binlik bir pazar için bir makine imalatı yapılır mı? Var yapanlar ama dediğim gibi teknolojisi hala Çin'den geliyor, Avrupa'dan geliyor. Yerli üreticinin önünün açılması için iş gücünün ucuzlaması ya da iş gücü desteği, ham madde desteği gibi ya da Ar-Ge desteği gibi destekler lazım. Devlet de burada şu an bu tarz destekler olmadığı için şu an ithalatçıların önü açılmış durumda.
Evet.
Gümrükleri görüyoruz yani.
İthalat anlamında
İthalat anlamında yoğunuz.
yoğunsun.
Evet.
Kolaylıklar dilerim. Senin özel bir alanın vardı. Daha evvelden bana bahsetmiştin. Birinci Dünya Savaşı ve Kurtuluş Savaşı.
Savaşı ve Kurtuluş Savaşı askeri malzeme topluyorum.
Nasıl yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bunu sergilemeyi düşünüyor musun?
Yani birkaç dönem Tuzlalı iş adamlarından şeyler çıktı, talepler oldu. Buna müze açalım, yapalım vesaire. Belediyeyle bir dönem bir görüşmelerimiz oldu falan. Şu an 3000'e yakın malzeme var elimde. Birinci Dünya Savaşı, Kurtuluş Savaşı ağırlıklı. Efemeralar çok fazla var, imzalı kağıtlar vesaireler.
Neler var? Yani ağırlık topladığın neler var?
Yani askeri objeler.
Bir de bununla sen bir şahsen mi uğraşıyorsun? Yani bir yardımcın, bir şey yapan.
Şahsen uğraşıyorum yani böyle. Yok, şahsen bu bir şey, gönül işi gibi bir şey.
Gönül işi, evet.
Yani akşamları akşam yaptığım bir iş aslında öyle yani. Çok restorasyon tarzında yapmadığım için sadece toplayıcıyım. Güzel bir koleksiyon oldu. Belki yani bir gün Tuzla'da güzel bir böyle bir müze açılabilir.
Böyle bir imkan olursa en azından çocuklarımız, yakınlarımız, insanlar bunlarla.
Olabilir. Evet. Yani şu an Anadolu yakasında böyle bir organizasyon ya da müze bildiğim kadarıyla yok.
Kaç parçadan oluşuyor demiştin koleksiyonu?
Koleksiyoncular var. 3000'e yaklaştı. 3000 obje var.
3.
Aklına alabileceği bir askeri malzemenin, yani Birinci Dünya Savaşı'nda kullanılmış her şey var.
İşlerinde dikkatini çeken, hani senin ya bunu bulduğuma çok sevindim dediğin veya seni hayrete düşüren,
Atatürk'ün imzalı evrakları var. Bunlar benim için çok kıymetli şeyler. Onun haricinde değişik böyle hikayesi olan objeler var ama yani tabii bunlar böyle, bunlar için ayrı bir program gerekiyor, anlatmak gerekiyor. Çünkü çok uzun uzun hikayeleri var.
onu özel konuşalım. Onu özel konuşalım diyorsun.
Ama güzel ürünler var. Pahalı bir koleksiyon, pahalı bir zevk biliyorsunuz bu işleri. Yani ülke ekonomisinden dolayı şu an onlara da çok para ayıramıyoruz artık yani.
Çok da fazla evet. Çok da fazla üstüne gidemiyorum diyorsun yani.
Rakamlar daha oturmadı. Evet.
Ama 3000 tane parçadan bahsediyorsun.
Evet, doğru.
Bunların hepsi de Birinci Dünya Savaşı'ndan kalan malzemeler ve parçalar.
Evet.
Hepsinin ayrı ayrı bir maneviyatı da mutlaka yaşanmışlığı, hikayesi vardır.
Hikayesi var.
Gelip görmek isterim. Müsait olduğun bir zamanda konuşalım.
Her zaman. Beklerim.
Gelip görmek isterim yani.
Her zaman.
Peki, çok teşekkür ederim Görkem.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok sağ ol.
Çok sağ olun.
Sevgili Tuzla TV izleyicileri, bu hafta konuğumuz kıymetli Görkem Durmuş Beyefendi'ydi. Hem sektör olarak hem iş hayatı olarak kendisine başarılar diliyoruz. Tekrardan en kısa zamanda görüşmek üzere. Selamlar, saygılar.